Vallahi bu ay yazık, bu zatürre olmuş. Günah. Ay.
Acil şifalar inşallah.
Günah.
Tez zamanda, tez zamanda,
Allah şifasını versin yani. Ay günah günah.
tez zamanda. Üzgünüm. <laughs> O tarz değilsin.
Evet.
Ivana.
Benim eller para, paraliz oldu artık.
Bir şey söyleyeceğim.
Hiç sağ sola
Saçımı topladım
Romatizma,
kıpırmıyor.
bugün.
romatizma.
Romatizma.
İvan Hanım, saçımı topladım siz istiyorsunuz diye.
Bayılıyorum ben bu saçla sana.
Yüzük taktım.
Saç çok güzel bak. O danlık.
Yeni stiletto aldım.
Güzelim hiç, hiç olmuyor.
O kadar mı?
Sen şöyle bir uzun havayla gir bence. <laughs>
Allah'ım neredeyim? <laughs> Ne yapayım?
Neden?
Tarsın.
Delilo delilo kurbane.
Tarsın. Ivana tarsın
Delilo.
Yok romatizma, yok tarz
değil, değil.
Bir
değil.
Yıldız yok.
şarkı vardı. Delilo delilo kurbane.
Oo.
Delilo delilo hayrane.
Var mıdır acaba?
Bu müzikle de oynamayayım artık, gideyim ben.
Aa,
Aa
<laughs>
olmaz.
niye ayol aa.
Hatırı kalır.
Hani oynamayayım artık ya.
Delilo delilo.
Eteğimi beğenseydiniz oynardım.
Aa,
E,
<laughs>
çok çok şok.
güzelim etek güzel, sen güzelsin ama kombin kötü.
Aa delilo delilo
Değil mi?
Delilo güzeldi ya.
İlaç.
Delilo delilo.
İlaç gibi geldi güzelim.
Halaya gidiyordu.
Deli o, deli o. Harika.
Bir sonraki yarışmacımız Tuğçe Ergişi podyumda.
Ah, neyse.
Bitti. Hiçbir şey yoktu yine ama bunu daha çok göstereyim dedim.
Sen kendini bir izle. Sen bir kendini bir gör.
Böyle mi? Vallahi. Bakacağım, vallahi bakacağım.
Yani fena fenaydın da yani neyse. Nereye?
Bakacağım. Ben e, arkadaşımın evine gidiyorum. Oturmaya. Kız arkadaşıma.
Kız arkadaşın.
Bir gün de dedim evde oturayım.
Oturmaya böyle mi gidiyorsun?
Şık gidiyorum. Ne olur ne olmaz.
Çok havalısın şekerim.
Belki onun arkadaşları gelir.
Hani evde oturacaklarmış.
Bu halde gidiyorum dışarı. Artık değişik bir yer olsun.
Evet, utanmadan bu halde gidiyor. Nurcan.
Kız arkadaşım ne olur ne olmaz.
Ben ayakkabılarına bayıldım.
Teşekkür ederim.
Çok güzel görünüyorlar. Pantolon da çok yakışıyor sana gerçekten. Hani e, etekten görmektense pantolonla <laughs> görmeyi tercih ediyorum.
Evet ya ben de çok yakıştırıyorum. Pan- Zayıf
Çok güzel.
Ay teşekkür ederim ilk defa.
o- yani herkes çok zayıf görünüyorsun diyor. Pan- Bence çok güzel görünüyor şu anda. O pant ayakkabılarla çok güzel olmuş. Ben sadece bu e, şalı falan çok beğenemedim.
Teşekkür ederim. Aa, ben bunu açacaktım.
İçini göreyim. <laughs>
Dışarıdayım ya.
Evet yani
Çıkartacağım birazdan.
güzel görünüyor bence ama çok hani wow değil ama güzel, beğendim.
Sürprizim yok ama işte.
Evet. <laughs>
Hay Allah.
Ee, Aycan'la Nurcan'a çok katılmıyorum. Yani benim zevkime göre ben botlarını pek beğenemedim, botilerini. Ee, bir de böyle çok keskin geçişleri olmuş. Hani bil, aynen sanki böyle bir, bir, bir renkle kırılması gerekiyor gibi geldi bana. Ama güzel gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın Tuğçe?
Hazırım.
Bakalım Yıldız gelecek mi?
İnşallah. Merhaba.
Hoş geldin Tuğçe.
Hoş buldum.
Duymadım, nereye gidiyorsun?
Ben e, arkadaşımın evine oturmaya gidiyorum.
Ne?
Arkadaşımın evine oturmaya gidiyorum.
Daha heyecanlı bir şey bulamadın mı?
Ya ama değişik olsun dediler. Ne yapayım ben artık? Ama giderken de ne olur ne olmaz. Sokakta biriyle karşılaşırım, tanışırım.
Ya alışverişe gidebilirsin. Gayet şıksın yani alışveriş için ve dışarıda çıkmak, evde oturmak yazık diyorum ben. <laughs> Bu kılıfta. Ee, değişik farklı oldun aslında. Ben de normal siyah pantolon altına beyaz çizmeler sevmem.
Krem bu ya.
Ya evet krem, kırık beyaz. Ee, ama ceketinde uyum yaptın, şal kullandın. Çantayı sevemedim aslında. Bu çantanın bu ayakkabında çantası değil. Daha modern bir şey almalısın.
Yumuşak deri.
Yani yumuşak deri ya da kol altında böyle bir şey.
Bulamıyorum. O nasıl bir şey? Görsem.
Yumuşak tekrar.
Hı hı.
Bu çantalar hiç sevmiyorum arkadaşlar ya. Hakikaten çok yaşlı bir e,
Tamam.
Anne
Bitti
anne
çantaları.
ömrüm.
çanta, evet.
Artık bitti, anladım.
Yani çok e, yaş altmış üstünde onlar kullanması gerekiyor ama siz değil.
Peki.
Tuğçe ayakkabıların çok güzel.
Teşekkür ederim.
O montla giymeseydin kötü durabilirlerdi. Güzel kombin etmişsin.
Palton olmuş mu onu söyleyeyim bari.
Yani çok bilmiyorum, böyle zayıfsın ya. <laughs> Oraya oraya bağlay bağlayacağım mevzu.
Küçüldüm ben burada.
Yani biraz daha bol olsaymış daha daha da şık olurmuşsun.
Evet ama ya ne bileyim.
İyi görünüyorsun, kötü değil.
Ama etek giyince de hep etek giydi oluyor. Ne olur ben de bir şey giyeyim.
Hayır, etek giyme ama biraz daha bir bol bir pantolon, daha dar paçalı bol bir pantolon güzel olabilirdi. Yine de kötü görünmüyorsun bugün.
Teşekkür ederim. Şu bastım mı? Çıkartayım mı?
Merhaba, ben derdim ki o montun içine uzun bir tişört giyseydin. O bacak ayrımını görmek istemiyorum karşıdan. Daha uzun uzun şöyle şuraya kadar.
Nasıl şöyle falan dursun.
Ha öyle dur.
Bu böyle böyle. Yani <laughs> ama çaklama yazık kıza ya.
Şöyle durayım. <laughs>
Kilo alacak.
Ya vallahi yazık.
Ay İvana dur, ben konuşmamı yapayım.
Tabii tabii.
Günah bana. Ah ah.
Ben bunu çıkartayım, siz üstüme geldi demeden.
Daha öyle bir şey söylemedim ki.
Vallahi.
En modern halin oydu. Dola tekrar onu.
Aa.
Sen bu Ivana mı söyledi onu da?
Yok ben.
Kızım sende paranoya mı var?
Vallahi oldum burada.
O çantayı koy kenara. O çantanı yani onun yerine artık o yaşlı çantası değil. O klasik bir çanta. Onu yirmi yaşında da bir kız alabilir, otuz yaşında da bir bayan. Ama o klasiktir yani. Ee, buna senin bir clutch bir şey alman lazımdı eline. Şöyle hani sert değil, böyle yumuşak.
Yumuşak deri.
Evet, öyle bir şey almak gerekirdi. Ben de şeyle bir arada e, çizmeyle pek sevmedim böyle. Çok bir takım geldi bana. Ama hiç aksesuarın yok ona göre.
Bak.
Neyse. Ivana'dan dolayı e, yorum yapamıyorum. Bölüyor, kafamı karıştırıyor. Bir şov yapın bana, bir şey yapın. Buraya geliyorsunuz, ölü toprağı sanki hepinizin üstüne gelmiş.
Oynadım dün. Bugün ne yapayım? Yapayım bir şey var mı?
Bir tiyatro yapmışsın eğitimi sen, tiyatral bir şey yap.
Aa, evet.
Bir komedi yap, bir dram yap, bir şey yap. Yani bir şey yap, bir hareket olsun.
Bu da soft kalır yani küçük bir oyun oynasam, bir şey yapsam. Ee, sesim güzel değil ama türkü söylemeyi severim. Mesela Karadeniz türküsü severim. İsterseniz onu söyleyeyim. Ne?
Söyle bakayım bir Karadeniz türküsü.
Allah. Ben seni sevdim de dünyalara bildirdim. Ben seni sevdim de dünyalara bildirdim. Endirdin kaşlarını babani, babani mi öldürdün?
Hani baba
Endirdin kaşlarını, endirdin kaşlarını babani, babani mi öldürdün?
ben dedim kaşlarını, hani baba indirdim. Bravo!
Teşekkür
Bravo ya, biz
Ya ben onu yapıyorum.
Ne güzel.
nasıl bir coğrafyada yaşıyoruz ya?
Çok severim ben.
Karadeniz'in ezgileri ayrı, Doğu'nun ezgileri ayrı, Orta İç Anadolu ayrı. Ya nasıl bir coğrafyadayız? İyi ki, iyi ki ben bu Türkiye'de doğmuşum. Ne dedin kız sen bana? Ne?
Mükemmel diyorum.
Ama Allah seni, ben diyorum bana ne mükemmel, <laughs> mükemmel diyor.
Mükemmel.
Yani demek istediğim, İyi, iyi ki
İyi ki Türkiye'deyiz. İyi ki buradayız.
İyi ki buradayız, evet.
vallahi iyi ki Türkiye'deyiz. Yani her yöremizin şarkıları o kadar güzel ki.
Kesinlikle.
Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Bugün herkese şarkı söyleyeceğim.
Bir gün de bir kısa bir tirat yaparım size, Allah nasip ederse.
Kalırsanız burada.
Kalırsam ondan bahsettim.
İnşallah kalırsınız.
İnşallah.
Evet.
Kararlar.
Reumatizmandan yavaş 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 kalkıyor ve tarz diyor.
Oh yaşasın romatizma, teşekkür ederim.
Hadi bir kuş
İyileşti benim.
Allah Allah.
kaldırayım be, hadi.
Teşekkür ederim.
Ah!
Açılıyor,
Oh,
Helal!
açılıyor bu ne?
kuş kalktı kızlar.
Helal!
Oh, kuşu kaldırdık.
Kemal.
<laughs> Yaşasın, teşekkür ederim.
Aa!
Bunu dedim, yarın da yılan dansı yapacağım ben.
Hadi şimdi yap o dansı çabuk, çabuk.
Yılan dansını mı?
Yılan dansı çabuk. Şimdi, şimdi, şimdi.
<laughs> Yılan.
Yılan dansını en iyi Fatih Ürek yapıyor biliyorsunuz.
Evet, ben rakibim artık ona. Yılan benim bundan sonra.
Fatih Ürek'im benim. Ne zaman burada göreceğim onu?
Ben burada
Aa, dört gözle bekliyoruz Fatih.
Fatih.
nasıl müzik ben bunu gibi kız oldum.
Ay Tuğçe.
Anlaşılan bugün herkes yılan dansı yapacak.
Açtın. Kızım açtın bugün.
Efendim?
Bana ne?
Açtın bugün kızım.
Tabii ne yapayım, iyi oldum
Ya tatlı söz işte.
He, hep böyle gel.
artık, ne yapayım? Hep de bak.
Böyle şey orada oturuyorsun, mutlusuz. Bak böyle yap her gün böyle.
Bugün senden dans, müzik, her şey bekliyor.
Her şey istiyoruz, her şey.
Tamam.
Ah.
Eyvah, açtılar beni, yandık şimdi.